Kocaeli Pergola Sunar.
Kocaeli'de Körfez İlçesi Kalburcu Köyü'nde otomatik açılır kapanır, kasetli tente montajımızdır. Kumanda ile kapatılabilir.
Kapanma noktasında bulunan yuva içerisine, ezilmeden ve düzgün bir şekilde sararak, tentenin tamamı görünmeyecek şekilde sarılır ve görünmez. Tam kapanmış bir hale getirerek, tam olarak kapatılabilir.
Dilerseniz güneş veya olası yağmurdan etkilenmemek için tamamen açabilirsiniz.
Bu montajımız Kalburcu Köyü'nde bir villanın, balkon altındaki girişine yağmur ve olumsuz hava koşulları düşünülerek yapılmıştır.
Müstakil evler için, villa için anahtar teslim, otomatik tente pergola en uygun çözümdür.
Açılır kapanır, istenilen seviyede durdurulabilir olarak teslim edilmiştir.
Villa, müstakil evler için alternatif çözüm, kasetli tentedir.
İstenilen model ve renkte otomatik pergola, otomatik tente, kış bahçesi, giyotin camlı pergola modellerini bizi arayarak teklif alabilirsiniz.
Kocaeli Pergola olarak, teknolojik gelişmelere uygun tasarlanabilen, yapılacak olan alan için özel tasarım uygulanabilen otomatik, ışıklı, açılır kapanır pergola, giyotinli cam pergola, kasetli tente modellerimiz için bizim ile hemen iletişime geçerek, ücretsiz keşif ile teklif alabilirsiniz.
Kocaeli, İzmit, Sakarya, Düzce ve Yalova'da otomatik açılır kapanır pergola yaptırmak isterseniz bizi hemen arayınız.
İnternet sitemiz kocaeli pergola nokta com.
Aziz Mahmut Karaman.
Cep telefonu ve WhatsApp numaramız
sıfır beş yüz otuz dokuz yüz yetmiş altı on üç otuz dört.
sıfır beş yüz otuz dokuz yüz yetmiş altı on üç otuz dört.